Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar eklendiği zaman bilginiz olsun. Excel eğitim serisindeyim arkadaşlar. Soru çözüyoruz. Hazır uygulama soruları. on birinci sorudayız. on birinci sorumu açıyorum. Evet, bundan sonraki uygulamalar arkadaşlar yoğun bir şekilde formüllerle ilerliyor. Hani ilk on soruda biraz daha hafifti. Hatta onuncu soruda e, yine e, yoğun bir kod e, formül vardı. Bundan sonrakilerin hepsinde olacak. Onun için bundan sonraki dersleri biraz daha e, derinlemesine, e, biraz daha dikkatli bir şekilde inceleyerek uygulamalarını yapmanız gerekiyor. Evet, e, burada özellikle üniversitelerde uygulanan e, not sistemi var. Vize final sistemi. E, Üniversite okuyan öğrenciler bilir. Vize birinci sınavdır. Final ikinci sınav. Birinci sınavın e, ortalamaya etkisi e, genelde yüzde kırktır. Finalin son sınavın e, ortalama etkisi yüzde altmıştır. E, biz de genel ortalamayı bulurken vizenin yüzde kırkını alırız. Finalin yüzde altmışını alırız. Bunları toplayıp öğrencinin genel ortalamasını buluruz. Yapalım. Eşittirle başlıyorum. Eşittir. Yani birinci bölüm e, vize ile finalin e, yüzde kısımlarını hesaplarken parantez içinde hesaplayayım. Birbirinden ayrı olsunlar. Parantez içinde vizenin yüzde kırkını hesaplayacağım. Nasıl hesaplıyorduk yüzde kırkını? Vize çarpı kırk bölü yüz anlamına gelen yüzde işaretini koyuyorum. Bu parantezi kapattım. Artı final içinde aynı şeyi yapacağım. Finalin bulunduğu adres C iki çarpı finalinde yüzde altmışını aldığımız için yüzde altmış için altmış yazıyorum ve de yüzde işaretini koyuyorum. Enter'a bastığım zaman bu öğrencinin ortalaması elli üç oluyor. Normal e, aritmetik ortalamasını alsaydım, yani iki notu toplayıp ikiye bölseydim, yirmi artı yetmiş beş doksan beş, ikiye böldüğümüz zaman kırk yedi buçuk oluyor. Bakın kırk yedi buçuktan daha yüksek bu not finalin etkisinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Normalde kırk yedi buçuk kalan bir not olurken burada finalin yüksek olmasıyla buradaki hesaplamaya göre elli üç olarak öğrenci geçmiş oluyor. Evet, bu formülü de kopyalıyorum. Önemli olan formülü bir defa yazmak arkadaşlar. Ondan sonra formülün e, Aşağı doğru kopyalayarak kopyasını alabiliyoruz. E, notlarda da genelde virgülden sonra iki hane gözüküyor. Onun için iki haneyi gösterdim. Evet, sonuç bölümüne geliyorum. E, sonuç bölümünde yine üniversitelerde e, uygulanan bir yöntem. Ortalama genelde yetmiş ve üzeri ise e, geçer e, oluyor arkadaşlar. Evet, genel ortalaması yetmiş ve yetmişten büyük olanlar geçer. Diğerleri kalır. E, olacak şekilde sonuç bölümüne uygulayınız diyor. Yine bir önceki e, videomuzda göstermiştik eğer'i. Eğer diyoruz, not ortalamamız büyüktür eşittir yetmiş ise tırnak içinde geçer. Değilse tırnak içinde kalır ifadesini yazıyoruz. Evet, şu ifadeye dikkat edin. E, e, formül çubuğundan daha net görürsünüz. Eşittir eğer. Eğer büyük harflerle de yazabilirsiniz. E, ben yazdığım zaman belki kendisi de büyütür ama tekrardan ben büyük harfle yazayım, daha iyi olur. Evet. E, eşittir eğer parantez içinde D iki büyük eşit yetmiş noktalı virgül tırnak içinde geçer. E, tırnağı kapatıyoruz, noktalı virgül tırnak içinde kalır. Enter'a bastığım zaman evet, not ortalamam elli üç olduğu için öğrenci kalıyor. Bunu aşağı doğru çekiyorum. Evet, geçer olan bir yetmiş iki yirmi var, yetmiş iki seksen var, yetmiş sekiz ve seksen üç var. dört tane geçer notum var. Evet, koşullu biçimlendirme istememiş. Onun için es geçiyorum. Koşullu biçimlendirme isteyen örneklerimiz de olacak muhakkak. Evet. Ee, burada da şöyle biraz daha ekrana yaklaştırayım arkadaşlar. Tüm notların toplamını fonksiyon olarak, hazır fonksiyon kullanarak hesaplatınız. Topla formülü. Evet, biz daha önceden arkadaşlar notların veya verilerin toplamını yaparken ne yapmıştık? Ee, alt alta olan sayılarımız vardı. Aralara artı koyarak toplamıştık. Yani şöyle göstereyim. Eşittir dedim. Şu not artı, şöyle tek tek tıklayıp araya artı koyarak bunların hepsinin toplamını alabiliyoruz. Peki bakın kaç defa tıklıyorum. Oldukça fazla. Enter'a bastım. Evet, bunun toplamı yüz. Şuradan da görüyorum ne kadar fazla e, formül yazdığımı. Yalnız arkadaşlar bu tür işlemleri kolaylaştıran hazır fonksiyonlarımız da var Excel'de. Öncelikle bu tür hesaplamayı öğretiyoruz öğrencilerimize. Ee, önce böyle hesaplasınlar. Daha sonra hazır fonksiyonları öğrensinler. Evet, hazır fonksiyon da arkadaşlar eğer de olduğu gibi eşittir topla diyorum mesela. Topla dedim, parantez açtım.
Hangi hücreyi toplayacağım mesela? C üç. C üç yazdı. Burada göstermiyor. Şuraya bakalım formül çubuğuna. Sonra arkadaşlar en son hücrem Q sekiz. İkisinin arasına iki nokta koyuyorum. Şurada noktalı virgül diye hatırlatıyor ama noktalı virgül arkadaşlar tek tek tıklarsam noktalı virgülle, yani birbiriyle e, aynı e, hizada ya da ne diyeyim e, birbirinden bağımsız, birbirinden uzak notları toplayacaksak noktalı virgül kullanırız. Nok-, iki nokta ise aralık belirtiyoruz. İşte C üç ile Q üç arası. Bakın iki nokta koyduğum için nasıl seçti? Şöyle büyük bir çerçeveyle buranın tamamını seçti. Evet, böyle de parantezi kapatıp enter'a bastığım zaman bakın burada da yüzü buluyor. Yine hazır fonksiyonlarda arkadaşlar formül toplama, e, şey otomatik doldurma var. Bu şekilde aşağı doğru çektiğim zaman notların hepsi otomatik toplanıyor. Evet, e, hazır fonksiyonları bilhassa çok fazla veri varsa kullanıyoruz. iki üç tane veri varsa normal artıyla da işimizi görebiliriz. Ama hazır fonksiyonların dediğim gibi böyle kolaylığı var. Oldukça fazla e, not varsa, oldukça fazla veri varsa onları toplarken daha hızlı bir şekilde topluyoruz. Bir sonraki örneğim. Evet. Burada da arkadaşlar beş tane soru var. J sütununa tüm notların ortalamasını hazır fonksiyon kullanarak hesaplatın. Evet, ortalama için daha önceden ne yapıyorduk? Notları toplayıp not sayısına bölüyorduk. Burada altı tane not var. E, aynı şekilde e, hazır fonksiyonlarda da arkadaşlar ortalama diye hazır fonksiyonum var. Hazır fonksiyonla da şöyle e, fare ile de arkadaşlar sürükleyerek de seçebilirim. İlla ki birinci adres, ikinci adres yazmak zorunda değilim. Şöyle sürüklersem e, iki noktayı da kendisi ekleyip aralığı yazıyor. Topla formülü topluyordu. Ortalama formülde arkadaşlar otomatik ortalamasını alıyor. Ortalama yazdıktan sonra tekrardan bölü demenize gerek yok. Zaten direkt ortalamasını alıyor. Veya şöyle yapan öğrencilerim de oluyordu. İşte topla formülüyle hepsini topluyor. Bölü altı diyor. Bu da doğrudur ama ortalama diye bir fonksiyonu varken topla fonksiyonuyla hesaplamak doğru değil. Evet, bunu yine aşağı doğru çekiyorum. Ortalamayı bulduruyorum. Bir sonraki sorum K sütununa not ortalamalarına göre geçti ya da kaldı yazdıracağız. Eğerle yazdırıyorduk bunu. Eğer not ortalamam, tıklıyorum direkt arkadaşlar. Daha kolay. J sekiz yoksa büyük eşit e, geçti kaldı. Geçme notu muhtemelen ellidir arkadaşlar. Belirtilmemiş ama elli. elli ise elliden büyük ve eşitse geçti. Değilse kaldı yazacak.
Evet, yine bunu da aşağı doğru çekiyorum. Evet, geçti. ellinin altında kaldı. Diğer üç ellinin üstünde olduğu için geçti. Şimdi son kısım önemli. Ee, beşlik sisteme göre gösterimini yazacağız. Hatırlarsanız e, eski karnelerimizde işte beş pek iyi, dört iyi, üç orta, iki geçer, bir başarısız gibi e, bir şey vardı. E, not baremi vardı eski karnelerimizde. Şimdi yüz, yüz üzerinden direkt e, belirtiliyor ama hani örnek olması açısından bunu yapıyorum. E, bunun açılımı da arkadaşlar iç içe eğer. İç içe e, eğerlerle beş e, ayrı durumu kontrol edeceğiz. E, oldukça önemli. E, aynı zamanda kafa karıştırıcı da olabilir. Yani biraz dikkatli bir şekilde e, bunu yazmanız gerekiyor. Eğer dedim not ortalamam büyüktür eşittir seksen beş ise, e, bir de kontrolü yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz. seksen beşten büyük ve eşitse e, ne oluyor arkadaşlar? beş pek iyi diyordum. beş pek iyi. Değilse, değilse arkadaşlar bu defa ikinci bir şart yazıyorum. Yine eğer yazıyorum. Eğer yine J sekizim büyüktür eşittir yetmiş ise yetmiş ise noktalı virgül yine şartımı yazıyorum. E, sonucu yazıyorum daha doğrusu durumu. dört iyi. yetmişten büyük ve eşitse dört iyi yaz. Değilse bir daha eğer. Eğer bakın arkadaşlar iç içe eğer gidiyor. Yine J sekizim e, büyük ve eşit altmış. Şimdiki sistemde altmış ise üç orta diyoruz arkadaşlar. Değilse yine tekrardan eğer elli yazayım. J sekiz büyüktür eşittir elli ise geçer. Değilse artık son bir durum kalıyor arkadaşlar. Onun için yeni bir eğer yazmama da gerek yok. sıfır elli arası direkt başarısız olarak geçiyor arkadaşlar. Başarısız diye belirtiyorum. Şimdi dikkat ederseniz her eğerden sonra bir parantez açtım. Ama hiçbir parantezi kapatmadım. Şimdi en sonda tüm parantezi, tüm parantezleri sırayla kapatıyorum. Bir de şöyle biraz yakından bakarsanız parantezler hep farklı renklerde belirtilmiş. Kapatırken de her kapattığım parantez şöyle bir lambanın açılıp kapanması gibi açılıp kapanacak. Birinci parantezi kapatıyorum. Bakın yeşil olan yanıp söndü. İkinciyi kapatıyorum. Mor olan yanıp söndü. Dördüncüyü kapatıyorum. Kırmızı yanıp söndü ve son olarak siyah yanıp söndü.
Enter'a bastığım zaman bu notun beşlik sisteme göre karşılığını arkadaşlar görüyorum. Evet, bunu da aşağı doğru çekiyorum. Evet, başarısız, geçer, dört iyi. Şunların aslında şeylerini de yazmamız lazım. Şuradan düzelteyim. iki, bir diye arkadaşlar. iki geçer, bir başarısız şeklinde yazayım. Bir daha çekiyorum formülü. Formülü kopyalıyorum bir daha. Başarısız sığmadı mı? Evet, sığmamış. Onun için göstermedi. Evet, biraz hücreyi genişlettim. Evet, e, kaldı. Bir başarısız geçti. Geçme derecesi iki, üç, dört, beş şeklinde tüm notlarımız var. Evet, son iki e, çalışmam, son iki sorum. E, J on beş hücresine notlardan en büyüğünü bulan. Evet, en yüksek not demiş zaten. Şu tüm notlardan, performans notu olsun, yazılı not olsun, ödev notu olsun, hepsinin içinden en yüksek notu bulacağım. En yüksek not içinde arkadaşlar hızlı hazır fonksiyonum var. Mak. Maksimumdan geliyor arkadaşlar. Maksimum, şöyle notların hepsini sürükle bırakla seçiyorum. Daha hızlı bir şekilde. Enter'a bastığım zaman en yüksek not yüzmüş. Aynı şekilde son sorumda da en düşük notu istiyor benden. O da minimum. Min arkadaşlar, minimumdan geliyor. Mak maksimum, min minimum. Yine aynı yeri seçiyorum. Ee, en sonda bir parantez varsa siz kapatmazsanız arkadaşlar onu Excel kendisi otomatik kapatıyor. Bakın e, kapatmadım ama Excel kendisi onu otomatik tamamladı. Evet, en yüksek not yüzmüş ve en düşük not da onmuş. Bu şekilde bu uygulamayı da bitirdik. Gerçekten e, yoğun bir formül olan uygulama. E, uygulamayı yaparken pür dikkat, e, adım adım gidin. Dikkatli bir şekilde yazmanızı tavsiye ediyorum. on dördüncü sorum. Evet, on dördüncü soruda yuvarlamayla ilgili. Evet, burada bir sayım var. Ee, yaklaşık virgülden sonra sekiz hanesi var. Ben bunu virgülden sonra işte yedi hane, altı hane, beş hane olacak şekilde yuvarlatmak istiyorum. Eşittir. Yuvarla diyorum. Pro-, programımız Türkçe. Yuvarla. Çift tıklasak da olur veya klavyeden tab tuşuna basarsanız arkadaşlar yön tuşuyla o, e, formül üzerine gelip tab tuşuna basarsanız da, e, işlemi tamamlar. Yuvarla dedim. Nereye yuvarlanacak? İlk önce onu belirtiyorum. E, A iki elle de yazsam olur. Üzerine tıklayınca da olur. Sonra noktalı virgül. Virgülden sonra kaç hane gözükecek? Şu an sekiz hane gözüküyor. yedi hane gözüksün. Enter'a bastım. Bu eşittir. Yuvarla. Yine A iki elle yazıyorum. Bu defa altı hane gözüksün. Eşittir. Yuvarla. A iki beş hane gözüksün. Eşittir. Yuvarla.
A iki dört hane gözüksün. Eşittir yuvarla. A iki üç hane gözüksün. Eşittir yuvarla. A iki iki hane gözüksün. Eşittir yuvarla. A iki ve bir hane gözüksün şeklinde arkadaşlar yuvarlıyor. Şimdi yuvarlama fonksiyonunun çalışma şeklini de anlatayım. Ee, normalde matematikte yapılan yuvarlama gibi. Ee, yuvarlanacak haneye bakıyoruz. En son hanemiz şu an iki mesela. iki, beş veya beşten küçükse, daha doğrusu beşten küçükse diyoruz. beşten küçükse bu sayı siliniyor. Direkt geriye kalan kısım yazılıyor. E, ne oldu mesela? En son kırk altı yazdı. Mesela altıda da e, beşten büyük, beş ve beşten büyük ise soldaki sayı bir arttırılır. Bakın bir aşağıda altı idi son hanem. Bir e, yuvarlama yapıldı. altı beşten büyük olduğu için bir sonra önceki sayıyı bir arttırdı. Dörtgen beş oldu. Yine burada beş. Gerçi beşte e, bir önceki sayılara da bağlı olarak yukarı yuvarlamamış bunu. E, beşte de belki aşağı doğru alıyor. sekiz beşten yukarı olduğu için bunu sekiz yaptı. sekiz yine beşten yukarı olduğu için bunu altı yapıyor. Ve altı yine beşten büyük olduğu için soldakini iki yapıyor. Evet. Bir de aşağı yuvarla yukarı yuvarla kodlarım var arkadaşlar. Bunlar da son hanenin beşten büyük veya küçük olduğuna bakmıyor. Aşağı yuvarla direkt aşağı yuvarlıyor. Yukarı yuvarla da direkt yukarı yuvarlıyor. Eşittir diyorum. Yukarı yuvarla, gerçi aşağı yuvarla önce. E S C'ye basarak iptal ettim. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra yedi hane. Eşittir. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra altı hane. Eşittir. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra beş hane. Eşittir. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra dört hane. Eşittir. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra üç hane. Eşittir. Aşağı yuvarla A iki virgülden sonra iki hane ve son olarak aşağı yuvarla A iki virgülden sonra bir hane olacak şekilde. Bakın son adımdan görebiliriz bunu. Normalde yirmi bir virgül bir diye gidiyor. Yandaki son sayıya bakılmaksızın direkt virgülden sonraki kısım siliniyor. Haneden sonra gösterilecek haneden sonra bir hane gösterilecek. yirmi bir virgül biri gösteriyor. Geriye kalan kısmını ne olursa olsun siliyor. Yukarı yuvarlada tam tersi, e, virgülden sonraki haneyi bir arttırıyor. Yukarıya doğru yuvarlıyor. Evet, bunda da eşittir. Yukarı yuvarla A iki virgülden sonra yedi hane. Yukarı yuvarla Yani bundan sonra e, diğerlerinde yaptığımız gibi. Benim yaptığım gibi arkadaşlar her defasında yazın. E, formülü aşağı doğru çekmek istiyorsak e, A ikiyi dolarla yazmamız lazım. E, gerçeksek de tek tek yine e, düzeltmemiz gerekecek. Her halükarda e, tek tek yazacağımız için tek tek yazarsanız e, sorun yaşamazsınız. A iki üç hane eşittir. Yukarı yuvarla A iki iki hane, virgül koymadım. A iki iki hane. Son olarak yukarı yuvarla A iki virgülden sonra bir hane. Evet. E, tüm tabloyu inceleyerek arkadaşlar aşağı yuvarla, yukarı yuvarla ve yuvarlanın arasındaki farklara bakabilirsiniz. Evet, e, videoyu burada keseyim arkadaşlar. Biraz uzun oldu. E, çok da uzun olmasını istemiyorum. E, evet, videoyu beğenmeyi, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.